Düzce Belediyesi İmar ve Şehircilik Müdürlüğü, mücavir alan sınırları içerisinde şehirleşme noktasında Düzce'nin gelişim, değişim ve dönüşümün doğrultusunda ortaya koyduğu vizyoner çalışmalarını sürdürüyor. bir Ocak otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasını kapsayan ilk altı aylık dönemde altı yüz altmış beş adet inşaat ruhsatı düzenleyen müdürlük, ayrıca sekiz adet yıkım ruhsatı da düzenledi. İskan Servisi tarafından mesken ve işyerlerine yönelik yapılan kullanımlar izinleri doğrultusunda iki yüz seksen sekiz adet belge hazırlayan müdürlük, aynı dönemde bin yedi adet bağımsız bölüm meskeni verdi. Aykırı yapılaşmalarla da mücadelesini sürdüren İmar ve Şehircilik Müdürlüğü Kaçak Yapı Servisi, encümen kararı doğrultusunda yüz altmış bir kaçak yapı hakkında da işlem başlatırken sekiz milyon sekiz yüz altmış sekiz bin T L idari para cezası uyguladı. Metruk binalar başta olmak üzere beş yüz elli iki adet yapının yapı denetimini takip eden müdürlük, yapı müteahhitleri, şantiye şeflerinin istifaları ile ilgili yazışmaları yaparak ilgilerine ulaşılmasını sağladı. Müdürlük, rutin iş ve işlemlerinin yanında yüz elli üç beyaz masaya gelen taleplerin de doğru, hızlı ve eksiksiz şekilde yerine getirilmesi noktasında vatandaşlara üç yüz yirmi bir adet iki bin dört yılı öncesi harita bilgisi, imar durumu bilgisi, yol açma bilgisi, su ve kanalizasyon açma bilgisiyle ruhsat ve iskan bilgisi verdi.